Evlerimiz için Ramazan programı. Evimizde üç şeye çeki düzen vereceğiz. Televizyona, internete ve telefona. Çünkü bu üç şeyi kontrol edemezsek gözümüzü haramdan, vaktimizi gafletten, kalbimizi kasvetten kurtaramayız. Televizyonu, interneti ve telefonu kontrol edemeyenlerin Ramazan gündemini televizyon, internet ve telefon belirler. Evimizde üç şeyi yasaklayacağız. Gıybet, tartışma ve küskünlük. Çünkü gıybet, yaptığımız salih amellerimizi yiyip bitirir. Tartışma, kavganın, gürültünün, kin ve nefretin kapılarını açar. Geride oruç ahlakından bir şey kalmaz. Küskünlük, Ramazan'ı bize zehir eder. Bu üç hata, Ramazanımızı mahvetmesi için şeytana sunulmuş en büyük fırsatlardır. Evimizde üç şeye devam edeceğiz. Cemaatle namaza, Kur'an tilavetine ve haftalık sohbete. Çünkü cemaatle namaz evin düzenini sağlar. Manevi atmosferi oluşturur. Kur'an tilaveti kalplerimize şifa, evlerimize bereket olur. Sohbet ruhumuza gıda, ailemize nasihat olur. Tüm bunları elde etmek için teravihimizi ailecek kılacağız. Mukabelemizi ailecek yapacağız. Haftada bir gün sohbet ve ders dinleyeceğiz. Evimizde üç şeyi çoğaltacağız. Dua, istiğfar ve zikir. Çünkü dua ibadetin özüdür. Ailecek yapılan dualar aileyi birbirine bağlar. İstiğfar bela ve musibetleri engeller ve Allah'ın rahmetine kapı açar. Zikir ise kalbimizi yumuşatır, yüzümüzü nurlandırır ve manevi derecelerimizi arttırır. Evimizde üç şeyi azaltacağız. Çok yemeği, çok uyumayı, çok konuşmayı. Çünkü çok yemek hastalığa, çok uyumak tembelliğe, çok konuşmak çok hataya sebep olur. İşte bu yüzden yemek israfından, uyku israfından ve söz israfından kaçınacağız.
Evimizde üç huyu terk edeceğiz. Eleştiriyi, kınamayı ve iğnelemeyi. Çünkü sürekli eleştiri sevdiklerimizi bizden uzaklaştırır. Sürekli kınama aramızdaki muhabbeti öldürür. İğneleyici konuşmalar nefislerimizi harekete geçirir. Eğer bu huylardan vazgeçemezsek evde Ramazan'dan geriye bir şey kalmaz. Evimizde üç huyu kazanacağız. Yumuşak huyluluk, kolaylaştırıcılık, bağışlayıcılık. Çünkü yumuşak huyluluk huzur ve mutluluğun kapısıdır. Dünya işlerinde kolaylaştırıcılık ahiret işleri için bolca vakit bırakmak demektir. Bağışlayıcılık başlı başına bir Ramazan ahlakıdır. Evimizde üç şeyden kaçınacağız. Kalp kırmaktan, ayıp araştırmaktan, kul hakkına girmekten. Çünkü kalp kırmak evin huzurunu, ayıp araştırmak kalbin huzurunu, kul hakkına girmek ise dünya ve ahiret huzurunu kaçırır. Özellikle eşlerimizin kalbini kırıp, ayıp ve kusurlarını yüzlerine vurup kul hakkına girmekten kaçınacağız. Evimizde üç şeyi ihmal etmeyeceğiz. Helalleşmeyi, özür dilemeyi, teşekkür etmeyi. Çünkü helalleşmek kalplerdeki kini bitirir. Özür dilemek sevdiklerimize kıymet verdiğimizi gösterir. Teşekkür etmek her türlü hayrı ve iyiliği teşvik eder. Evimizde üç bağlantıyı kesmeyeceğiz. Akrabalarla, komşularla ve gariplerle. Çünkü akrabayla münasebet rızkın ve ömrün bereketidir. Komşularla güzel geçim ahlakımızın gereğidir. Gariplerle münasebet rahmetin vesilesidir. Evimize üç şeyi sokmayacağız. Faizi, haksız kazancı ve haram katkılı gıda maddelerini. Çünkü eve giren faiz, bela ve musibetleri de peşinden getirir. Haksız kazanç huzuru ve bereketi kaçırır. Haram lokma dualarımızın kabulüne engel olur. Evimize üç duanın girmesine gayret edeceğiz. Ana ve babalarımızın duası, gariplerin duası, salihlerin duası. Çünkü ana baba duası huzurlu bir Ramazan için bulunmaz bir fırsattır. Gariplerin ve ihtiyaç sahiplerinin duası bela ve musibetlere karşı kalkandır. Salihlerin duası evimiz, rızkımız ve ömrümüz için berekettir.
Evimizde üç şeyi teşvik edeceğiz: Sabrı, şükrü ve kanaati. Çünkü sabredene dayanma gücü verilir. Şükredene nimetler arttırılır. Kanaat edene zenginlik kapıları açılır. Allah'a emanet olun. Sağlıklı, sıhhatli, feyizli Ramazanlar diliyorum.